Herkese selam. Bir önceki dersimizde bilanço oluşturmuştuk. Bir bilanço oluşturma uygulaması yapmıştık. Bu dersimizde de gelir tablosu oluşturacağız beraber. Bilanço hesapları neydi? Hesap kodu 1, 2, 3, 4 ya da 5 ile başlayan hesaplardan oluşturulan mali tabloydu. Gelir tablosu ise hesap kodu 6 ile başlayan hesaplardan oluşturulur. Hesap kodu 6 ile başlayan hesapları biz ikiye ayırabiliriz. Bu hesapların bazıları gelir hesaplarıdır, bazıları da gider hesaplarıdır. Gelir ve gider hesaplarının sistematik bir şekilde yerleştirildiği tablo ise gelir tablosudur. Evet, gelir tablosu bilançodan farklı olarak genel olarak muhasebe derslerinde, muhasebe uygulamalarında ekranda gördüğünüz şekilde rapor tipi hazırlanır. Yani mali tabloyu, gelir tablosunu oluşturan kalemlerin alt alta yazılmasıyla oluşturulur. Evet, başlayalım beraber. Gelir tablosunun birinci hesap grubu brüt satışlar. A brüt satışlar olarak geçiyor. Ben A yanında bir de hesap grubu kodunu da yazacağım. Böylece hangi hesap grubuna altına yazdığım hesabın hangi hesap grubuna ait olduğu da belli olacak. A brüt satışlar hesap grubu. Bakın 60 ile başlayan bir hesap grubu bu. Dolayısıyla buraya 60 ile başlayan hesapları yazacağız. Sol taraftaki tabloya baktığımda burada yurt içi satışlar hesabını olduğunu görüyorum. Sadece bu hesap var. Normalde gelir tablosunda 1 diye başlar ama dediğim gibi ben hesap numarasıyla birlikte yazıyorum. Böyle daha rahat anlaşılır olduğunu düşünüyorum. Yurt içi satışlar ne kadarmış tutarı? 90 bin lira. Evet, burada da gelir tablosunda da bilançoya benzer bir mantık var. Hesapların tutarlarının toplamı hesap grubu toplamına yazılacak. Hesap tutarları soldaki sütuna yazılırken hesap grubu toplamları sağdaki sütuna yazılacak. 60 brüt satışlar hesap grubuna ait başka hesap var mı? Yok. Dolayısıyla 600 yurt içi satışlar hesabı aynı zamanda 60 brüt satışlar hesap grubunun da toplamını oluşturuyor. Yani 90 bin lira.
İkinci hesap grubumuz B yani 61 satış indirimleri. Bu bir gider hesap grubu. Dolayısıyla yanına bir de eksi koyuyorum. Burada hangi hesaplar var? 61 ile başlayan hesaplar var. Bir gider hesap grubu demiştik. Bakalım. 610 satıştan iadeler hesabı var. Olsaydı 611 de yazacaktık. 1 yani 610 satıştan iadeler. Bunun yanına da eksi koyacağım. Gider hesaplarının yanına bu şekilde eksi koyarsanız hata yapma riskini düşürürsünüz. Ne kadarmış? 3000 lira ama gider hesabı olduğu için eksi 3000 lira yazıyorum. Bir önceki dersimizde de söylemiştim. 3000 lirayı parantez içerisinde de yazabilirsiniz. O da yine eksi anlamına gelir. Ama ben bu şekilde daha anlaşılır olduğunu düşünüyorum. 61. gruba ait başka bir hesap olmadığı için 610 satıştan iadeler hesabının tutarı aynı zamanda satış indirimleri hesap grubunun tutarıyla eşit oldu. Bu noktada bir toplam almamız gerekiyor net satışları bulabilmemiz için. Buraya da C net satışlar diyelim. İşletme 90 bin liralık satış yapmış. 3 bin liralık yaptığı satıştan iade almış. Dolayısıyla işletmenin net satışları ne kadar oluyor? 87 bin lira. Evet, şöyle bir çizgi çektim altına ve net satış tutarını yazdım. Burası bir toplam noktası. Burayı kalın yapalım. Peki. Bir sonraki hesap grubumuz satışların maliyeti. D yani şöyle yapalım. D 62 satışların maliyeti. Bu da bir gider hesap grubu. Dolayısıyla yanına eksi koyduk. 62 ile başlayan hesap hangisi var? Satılan ticari mallar maliyeti. 621 1 birinci sırada olduğunu göstermek için yazıyoruz. Tekrar söylüyorum. Bir gelir tablosunda hesap kodları ya da hesap grubu kodları yer almaz. Ben konunun daha anlaşılabilir olması için bunları da yazıyorum ayrıca. Yani A, B, C, 1, 2, 3 diye o şekilde gidiyor. 621 satılan ticari mallar maliyeti.
Evet, 87 bin liraya sattığı ticari malları işletme kaça mal etmiş? Bakalım, 25 bin liraya. Bu da bir gider hesabı olduğu için yine eksi yazıyorum. Yine başka bir hesap olmadığı için 25 bin lira aynı zamanda satışların maliyeti hesap grubunda toplamını oluşturuyor. Bu aşamada ilk kar zarar noktasına ulaştık. İlk kar zarar noktamız brüt satış karı. Brüt satış karını nasıl hesaplayacağız? Bakın şurada ilk toplamımızı almıştık. Bundan başka, yani C net satışlar toplam noktasından başka ayrıca bir toplam noktası yok. Bundan sonraki bütün toplam noktaları kar zarar noktaları. Şunu söyleyeceğim. Bu toplamı alırken bunun üstüne bir çizgi çekmiştik. Ve bu çizginin üstündeki sayıları kullanarak bu toplamı almıştık. Ya da bu iki sayının farkını almıştık. Fark aldığımız noktadan itibaren biz aşağı doğru işlem yapıyoruz. Yani brüt satış karını hesaplamak için 87.000'den 25.000 lirayı ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. Yine şöyle bir çizgi çizelim. Brüt satış karımız ne kadar? 87 eksi 25. 87 eksi 25. 62 bin lira. Bunu da yine kalın yapalım. Hatta bunu kırmızı yapalım. Bu bizim ilk, şunu da kırmızı yapalım, kar zarar noktamız. Brüt satış karını hesapladıktan sonra ulaşacağımız bir sonraki kar zarar noktası faaliyet karı ya da faaliyet zarar noktasıdır. Bunun için de brüt satış karından faaliyet giderlerini çıkarmamız gerekiyor. E yani 63 faaliyet giderleri hesap grubu. Bunun altına yazacağımız hesaplar 63 ile başlaması gerekiyor. Bakalım neler var? 631 pazarlama satış dağıtım giderleri ve 632 genel yönetim giderleri var. 631 pazarlama, satış ve dağıtım giderleri hesabı. Tutarı neymiş? 4600 lira. Daha doğrusu tutarı eksi 4600 lira. Bu gruba ait bir diğer hesap olan 632 genel yönetim giderleri hesabının tutarı ise 2800 lira, eksi 2800 lira. Faaliyet giderleri hesap grubunun toplamı 4600 artı 2800 7400. Yani eksi 7400 lira. Eksi 7400. Evet, şimdi faaliyet karını bulabiliriz. Faaliyet karı diyorum. Neden? Çünkü 62.000'den 7400'ü çıkardığımızda ortaya pozitif bir sonuç çıkacak. Pozitif olduğu için çıkan sonuç ismini nokta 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 karı, herhangi bir kar zarar noktasını bu şekilde adlandırıyoruz. Eğer sonuç negatif çıksaydı nokta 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 zararı derdik. Sonuç pozitif çıkacağını bildiğimiz için biz buraya faaliyet karı diyebiliriz direkt. Faaliyet karı ne kadar? 62.000 eksi 7400. Önce şuranın altını bir çizelim. Toplamı da buraya yazalım. 62.000 eksi 7400 eşittir 54.600 lira. Faaliyet karını bulduktan sonra ulaşacağımız bir sonraki kar zarar noktası olağan kar ya da olağan zarar noktası. Bunun için kullanacağımız hesap grupları 64 diğer faaliyetlerden olağan gelir ve karlar, 65 diğer faaliyetlerden olağan gider ve zararlar ve 66 finansman giderleri. Şimdi bunları alt alta yerleştirelim. Önce hesap grupları, altına da hesaplar olacak şekilde. Ne demiştik? 64 diğer faaliyetlerden olağan gelir ve karlar. Bu F oluyor tabi. Unutmayalım onu da. F. Şimdi 64 ile başlayan hesaplara bakalım. 1. Neler varmış 64 ile başlayan hesaplar? 640 iştiraklerden temettü gelirleri 10.000. 640 iştiraklerden temettü gelirleri 10.000. 2. 644 konusu kalmayan karşılıklar. Konusu kalmayan karşılıklar 7300 liraymış. Aslında bu hesabı özellikle koydum. Bu bir gelir hesabı. Her ne kadar hesabın isminde gelir ifadesi olmasa da 64 ile başladığı için bir gelir hesabı. Bunu doğrudan soru olarak sorabiliyorlar. Daha doğrusu dolaylı sorabiliyorlar. Diyorlar ki aşağıdakilerden hangisi bir gelir tablosu hesabıdır mesela. Sonunda gelir ifadesi olmadığı için bilmeyenler yanılabiliyorlar. Peki devam edelim. 3, 64 ile başlayan bir diğer hesabımız 645 menkul kıymet satış karları.
O ne kadarmış? 4600. Başka var mı? Bir tane daha varmış. 4. Yani 649. Diğer olağan gelir ve karlar. Onun tutarı da 2000 liraymış. Şimdi grup toplamını alabiliriz. 64 ile başlayan başka bir hesap olmadığı için. Evet, 10.000 artı 7300 artı 4600 artı 2000. Bu da ne yapıyor? 23.900 lira. Diğer faaliyetlerden olan gelir ve karlar toplamı 23.900 lira. Evet. 23.900. Devam ediyoruz. G yani 65. Diğer faaliyetlerden olağan gider ve zararlar. Bu bir gider hesap grubu olduğu için yanına eksi yazıyorum. 65 ile başlayan hesaplara bakalım. 1. 653 komisyon giderleri. Ne kadarmış komisyon giderleri? 1500 yani eksi 1500. İkincisi de 656 kambiyo zararları. Şunların yanına da eksi koyalım. Kambiyo zararının tutarı ne kadarmış? 2200. 65 ile başlayan başka bir hesap var mı? Yok. Dolayısıyla diğer faaliyetlerden olağan gider ve zararlar toplamı 1500, 3700. 3700 pardon yazamadım. 3700 lira. Evet, olağan kâra ya da olağan zarar artık neyse biraz sonra göreceğiz sonucu. O toplam noktasına, kar zarar noktasına ulaşmak için bir tane daha hesap grubu kullanacağız. Bu da H yani 66 finansman giderleri. Bu da adı üstünde bir gider hesap grubu. 66 ile başlayan hesaplara bakalım. 660 kısa vadeli borçlanma giderleri 6000 liraymış. Kısa vadeli borçlanma giderleri İkincisi de 661 uzun vadeli borçlanma giderleri. Bu ne kadarmış? 11.000. Yani eksi 11.000. Finansman giderlerinin toplamı da 17.000. Eksi 17.000 lira. Finansman giderleri hesap grubu toplamı. Evet, şimdi olağan karı hesaplayabiliriz. Kar çıkacak. Öyle gözüküyor. Dolayısıyla olağan kar dedik. Önce şuraya çizgimizi çizelim. Evet, tam şurası. Şimdi yapacağımız iş nedir? Bir önceki çizginin altındaki sayıları kullanarak hesaplama yapmak. 54.600 artı bir gelir hesap grubu olduğu için artı yazdım. 23.900 eksi 3.700 eksi 17.000. Bu işletmenin dönemde elde etmiş olduğu olağan kar ne kadar dedik? 57.800 lira. 57.800 lira. Evet, bunu da kalın ve kırmızı yapalım. Şimdi bu noktadan itibaren tabii ekrana sığmayacak. Onun için ben bu noktayı en başa alıp oradan devam edeceğim. Evet, olağan karı en tepeye yazdım. Eğer siz kağıda çözüm yapıyorsanız ve aşağıda boşluk varsa, boş yeriniz varsa aşağı doğru devam edebilirsiniz. Olağan kar, kar zarar noktasından bir sonraki kar zarar noktası dönem karı ya da dönem zararı noktasıdır. Bu kar zarar noktasına ulaşabilmemiz için kullanacağımız hesap grupları 67 olağan dışı gelir ve karlar, 68 olağan dışı gider ve zararlar hesap grupları. Ama bizim sorumuzda bunlarla ilgili bir hesap yok. Dolayısıyla bizim olağan karımız aynı zamanda dönem karı olacak. Ama ben yine de şuraya yazmak istiyorum. En son G finansman giderleri yazmıştık. I yani 67 olağan dışı gelir ve karlar yok.
J yani 68 olağan dışı gider ve zararlar, bu da yok, 0. Dediğim gibi bizim olağan karımız aynı zamanda dönem karı oldu. 57.800. Tabii biz şuraya yine de bir çizgimizi koyalım. Evet. Dönem karından dönem net karına, yani son kar zarar noktasına nasıl ulaşırız? İşletme kar elde etmişse bu elde etmiş olduğu kardan bir vergi hesaplanır ve bu vergi düşülür. Böylece dönem net karı bulunur. Kurumlar vergisi tutarı örneğimizde 11.560 lira. Tek bir hesapta izleniyor. Bunun ayrıca bir hesap grubu yok. Ayrıca hesap grubunu yazmaya gerek yok. K yani 691 dönem karı, vergi ve diğer yasal yükümlülük karşılıkları. Vergi olduğu için tabii ki giderdir. Ne kadar demiştik? 11.560 eksi 11.560. Dolayısıyla işletmenin dönemde elde etmiş olduğu net kar ne kadar oluyor? 57.800 eksi 11.560 46.240 lira. Önce çizgimizi yerleştirelim. Şuraya yerleştiriyoruz. Kaç demiştik? 46.240. Evet, gelir tablomuzu oluşturduk. Şöyle toplu bir şekilde görelim diye ben bunu özet tipi gelir tablosu haline dönüştürdüm. Özet tipi gelir tablosunda sadece hesap grupları ve hesap grupları dolayısıyla oluşan, hesap gruplarının birbirleriyle farklarından oluşan kar zarar noktaları yer alıyor gördüğünüz gibi. Muhasebeyle yeni yeni ilgilenen, muhasebeyle ilk defa tanışan arkadaşlar olabilir aramızda. Onlar için özellikle bu uygulamalar zor geliyor olabilir. Benim son iki derste, yani bilanço ve gelir tablosu uygulamasındaki asıl niyetim şuydu. Hesapların kodlarının mali tablo oluşturulmasındaki rolü ve mali tablolarda nerelerde nasıl bir şekilde yer alıyorlar, bunu göstermek için bu tip uygulamalar yaptım. Muhasebeyle çok içli dışlı olmayanlar, muhasebeyle problemli olanlar, muhasebeyi ilk defa görenler, ilk defa ilgilenenler için de şunu söyleyeyim.
Derslerimiz ilerledikçe, muhasebe konuları bittikten sonra özellikle monografiler çözeceğiz. Muhasebe konuları bittikten sonra bu tip uygulamalar yaparken zorlanmayacaksınız. Peki, bugünkü dersimiz de burada bitti. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.